Evet, şu anda yürüyüş yolundayım efendim. Gençlerimiz futbol oynuyorlar. Futbol sahası var bakın. Park halen yemyeşil, çok güzel. Yürüyüş yolu mu- muhteşem. Böyle kendimi buraya attım. Gerçekten tüm derdimi, sıkıntımı, stresimi, üzüntülerimi gerçekten burada atıyorum. Ve huzurla evime gidiyorum buradan sonra. Kafam bomboş gidiyorum. Evet, çünkü evde bir minik kedi var. <laughs> Beni gerçekten yoruyor, perişan etti beni. İnanın. <laughs> Felaket. Yani bu kadar hareketli bir kedi olamaz yani. Evde dağılmadık yer kalmadı, <laughs> dökülmedik yer kalmadı. Duvarlara kadar zıplıyor, hopluyor efendim. Onunla uğraşıyorum. İnşallah o da bir süreç geçecek inşallah. Böyle burada stresimi bugün atmaya geldim. Başka türlü olmuyor çünkü. Ona da büyük emek e, harcıyorum. İnşallah iyi olur. Evet, bu şekilde efendim. Tekrar görüşeceğiz.